Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Dedim ki ben de sizlerle bir ne yapalım? Sizlerle bir kutu açalım dedim ve işte kutu, umarım kırmamışımdır. İşte kutumuz bu. Bunu açacağım. Şöyle gösteriyorum. Şarjdan hemen açıyorum. Sizce hangi renk çıkacak? Bunun gibi mi? Açıyorum. Açamadım. Ayağım sağ olasın yapıyoruz. İçinden bir şey çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Ters toka. Şimdi ben ben ters tokayı koydum. Şöyle şurayı çok beğendim. Odasına asmış. Ben de şöyle yapacağım. Şöyle göstereyim. Kamera biraz bulanık çekebilir. Korkmayın. Şöyle atacağım ben de. O zaman ışığını bir açayım. Şöyle yeri var. Bunu burası şarj aleti için. Şöyle. Bu ışığı kapatalım gelin. Şöyle ışık herhalde şu an açık. Bakalım mı? Yok şu an. Ne şeymiş. Işığı kapatıyorum. Korkanlar buraya atlasın. Niye olmuyor? Hı. Böyle oluyor. Sizde olduğu için bakın, yoksa ışığı da burada. Yani ben doğru söylüyorum. Bakın. Işığı şurada. İşte böyle. Bakalım içinde başka ne var? Ah! Bir de şu çıktı. İki tane şundan çıktı. Bakalım. Evet. Çok güzel değil mi? Bir dakika. Bunun karakteriyle bu aynı. Üç tane çıkıyor. Bu arada Instagram hesabımdan takip edenlere çok eğer Instagram'dan takip edenlere çekilişimiz var. Ee, çekilişim var. Ee, ben sizi onaylayacağım. Şöyle şundan ben bir tane daha aldım. Size gö- göstereceğim bir ara. Ben bir ara aldım. Bir kişiyi seçeceğim. Bir abone olan kişiyi seçeceğim ve onlara e, Hediye edeceğim. Arda'ya geçmiş olsun yazar mısınız? Yorumlar kapalı ama siz abone olun. Tamam mı? Bakın. Şu anda mesela kapalı. Güle güle arkadaşlar. Abone ol.